Ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Şu Hears 1545 kanalı biliyorsunuzdur. Hears. O kanal benim eski kanalım. Telefondaki. Benim bu yine hesabım. Söyleyeceğim yine hesabımın adı da. Arkadaşlar. Ama durun. Ve arkadaşlar yine YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalım bu. Dur. Kanalım. Yeni video paylaşacağım bu kanalın. Şuraya yazarsanız şu. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şu Aslı Arikan P7 yazarsınız videom bu kanala karşınıza çıkar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar değiştik tabletimin Brawl Stars'ın Nulls Brawl. Ve Nulls Brawl'ınız varsa arkadaşlar nasıl olacağımızı da göstereceğim. Bu şimdi bu söyleyeyim mi size? Hasham Map Gap şeyleri de koyun arkadaşlar. Şimdi şöyle Hasham Map Gap 1777 yazın. Sonra benim şeyime gelebilirsiniz. Hadi şeyimize başlayalım. Ve arkadaşlar açıklamaya da ki öbür videomda hangi şey seçim yoruma hangi savaşma modunu öbür videomda bunları boş edin arkadaşlar. Arkadaşlar ve yorumda hangi maç oynayacağınızı siz karar söyleyin. Yoruma atın. Hadi ilk savaş topunda başlıyoruz.
Let's stay calm, but think fast.
Durun. Bunun o kadar da değil ya.
Keep on fighting.
Ya Frank'i çekseydim çok iyi olurdu şimdi.
Ready to face the flames. Boom!
Ah!
That's how it's done.
Zor zor. Bu yani şey ortalık ya. Ben bu karakterime çok iyi bu karakter.
That's a fire hazard.
Arkadaşlar bu videomda gece karakterleri kostümle gel üçünü anlatayım.
I might be out, but I'm not done.
Söylemeyelim.
I'm gonna snuff you out.
Bu maç bitince size şeyi yap. Bu uzun videom ilk videom.
I might be out, but I'm not done.
Bu ilk videom. Yani bu ikinci videom. Bu
I've got your back. You want a show?
arkadaşlar bu oyunu açıklamaya bırakabilirsem siz indirersiniz ya. Ben istersen arkadaşlar Happy Mod varsa sizde oyunun adını bilmiyorsanız size söyleyeyim, Happy Mod'da Google'dan da indiriliyor.
I'm gonna snuff you out. At least I went down in a blaze of glory. Armed and
Süper şarj.
ew, why are you foaming at the mouth?
Süper şarjım açın.
Boom! That's how it's done. You want a show? I'll give you one. I might be armless, but I'm in no way heartless.
Evet, yine. Bir şimdi sıçtık.
You want a show?
Kötü olur.
Ready to face the flames.
Arkadaşlar şimdi yeni karakter gelecek karakterleri söyleyeceğim. Caballo yeni bir karakter olarak gelecekti. Karakter de gizemli olacaktı ama Caballo'yu kostüm olarak getirdi ve kostüm Lou'ya getirdiler.
Bu da kostüm olarak gelecekti. Doğru oyunu. Bu da yeni karakter olacaktı. Bu da efsane bir olacaktı.
Where there's smoke, there's fire.
The Propes karakteri Propes.
Stand back. Stand back.
Bunlar karakter bu. To Has.
Let's stay calm, but think fast.
Bunlar Propes yeni karakter. Bu yeni karakter olarak geliyor. Bu yeni karakter getirecekleri yeni Propes değil, bu yeni karakter olarak ama kostüm olarak getirdiler.
Boom! That's how it's done.
Bu sıradaki öbür çizgi film güncellemesinde bu kostümler gelecek. Bunlar gelmişti Brawl Stars'a.
Don't call me honey. Rosa is my name, Botany's my game.
Bu da kostüm olarak getireceklerdi, doğru. Tek iki tane kostüm olarak getirecek vardı. Şu Rosa ve Cordelius. Öbürlerinin adını söyleyeyim. Bu Lu. Hani video çekiyorum. Bu Lu arkadaşlar dediğimiz.
I'm so manky.
Hash.
Stand back.
Bunu da şu karakter. Şuradan buraya karakter. O karakter. Basam. Durun arkadaşlar, ben karakterlerden buraya. Bu arkadaşlar.
Smoking. Boom! That's how it's done.
Bunu da Cordelius demiştim. Ve ben şunu şuraya. Aa, kaldırmışlar buradaki. De burada Kenji vardı. Kenji karakter acaba hangi
Let's stay calm, but think fast.
sırada? Kenji karakteri hangi sırada durur? Kenji karakteri aşağıda değil mi? Kenji karakterini ben bulayım. Kenji.
Freeze Fury.
Kenji!
Wasabi.
Neymiş?
Şimdi iki tane. En sevdiğim kostümleri bir de söyleyeyim. İş Mary'de Rory. Mary Rory'de şey neydi lan? Harika güncellemesinde bu kostüm sevmiştim. Mary Rory'de çok güzel. Ben onu istemiştim. Sonra bunu sevmiştim. Ve sonra arkadaşlar bu kostümlerden buna getirdim. Bu Prapez ve bu Prapez zamanında. Bakın arkadaşlar. Bakın Mary. Sonra
Let's go.
Mary Rory. Mary nerede Mary? Ah. Değil lan sana hey. Sıra kimde? Şimdi Edgar. Edgar'ı bulayım. Uf. Edgar'ın en sevdiğim kostüm bu. Çok iyi. Ayağı kostüm lan ben. Ve şuradan bu ikisi ordu ve
Through me.
şu ordu en sevdiğim. Evet Lily acıcık.
Whatever.
Bir de buyu sevmiyorum o kadar.
I could do this if I wanted to.
Şimdi Mortis. Mortis. Mortis'ten sevdiğim ve en güldüğüm kostümü en önce bu. <laughs> En gördüğüm bu ya. Bu ne? En sevdiğim bu. Bakın. Ve videolarda en Balıkesir Bandır şarkısındaki bu Mortis. Bunu hani Bam Bam oyunu vardı ya, korku. Tam onun karakterin sesine benzemiş bu kostüm. Ha, bu değil. Şu kostümü sevdim. Bu kostümü sevdim. Bu.
En önce özür dilerim. En önce şu kostümü sevdim. En önce bu kostümü sevdim. Sonra en çok sevdiğim bu. Bu da en son sevdiğim kostüm. Bu hiper vallahi hiper şarj kostümü. Bunu doğru güncellemede getirmişler. Bazı karakterlerin kostümü güncellemelerde gelmemiş tam. Bunu niye en son seçtim? Çünkü bunun gözü hiper şarj. Bunu da en önce seçtim. Çünkü Brawl Talk'ta çok iyiydi bu kostüm. Leon'u en sevdiği kostümleri biliyorsunuz. En sevilen kostümler Leon'da bunlar ve şu götünü sarıyor. Bu sonra ben sevdim. Bu bunu <coughs> sevdim. Ve köpek balık Leon'u sevdim. Bunlar hariç, bunlar biliyorsunuz bu kostümler sevmediğimiz ama bu Pro Stars Nus Braw'da bu kostümleri açarsınız. Bu <coughs> Tüm videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir video isterseniz atarım. Hadi bay bay.